Hazreti Musa'ya bir gün Yüce Allah demiş ki, senin kavmini şu günde çok büyük bir musibet vuracak. Hazreti Musa çok üzülmüş. Evine gitmiş ve Allah'ın bildirdiği güne kadar Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrini sayısız kere söylemiş arkadaşlar. Yüce Allah'ın musibet olacak dediği gün gelmiş geçmiş ama hiçbir şey olmamış. Hazreti Musa bunun üzerine Allah'a neden musibet olmadığını sormuş. Yüce Allah da demiş ki, sen öyle bir zikir okudun ki o musibet gökyüzünde toza dönüştü. Fesübhanallah. Şimdi buna inanmayana bunu nasıl izah edeceğiz, nasıl anlatacağız ki? Sevgili Peygamberimiz bu konuyla ilgili önemli hatırlatmalarda bulunmuş arkadaşlar. Kaderi ancak dua değiştirir. Ömrü ise ancak iyilik uzatır. Yine Efendimiz kazayı ancak dua geri çevirir. Ömrü ise iyilik uzatır buyurmuştur. Evet. Tedbirin arkadaşlar kadere faydası olmaz. Duanın ise gelmiş ve gelmemiş musibetlere faydası vardır. Şüphesiz ki bela iner, dua onu karşılar ve kıyamete kadar çarpışırlar. Aman ya Rabbim, ne muhteşem saltanattır dua. Bu hususta Hazreti Ömer bize bir uygulamasıyla son derece önemli bir uyarıda bulunmuştur arkadaşlar. Ordusuyla Şam'a giderken şehre yaklaştığı zaman veba salgını olduğunu haber almış. Orduya geri dönülmesi talimatını vermiş. Bu durum üzerine kader kavramını tam olarak anlayamayan ve işin şeklinde kalanlar şaşırmış ve sormuşlar. Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun ya Ömer? Kaderin tekniğini anlamış olan Hazreti Ömer'in cevabı hepimize bir derstir arkadaşlar. Demiş ki Hazreti Ömer, Allah'ın kazasından Allah'ın kaderine kaçıyorum. İşte bu cevap arkadaşlar kader konusunun püf noktasıdır. Kader mutlak ve kesindir. İnsan ise kendisinden meydana gelenlerin neticesini görecektir. Yanılmıyorsam Necm suresinde insan için yalnızca çalışmalarının sonucu olacaktır. Yani kendisinden açığa çıkanların sonucu olacaktır diye bir ayet vardır arkadaşlar. Bilelim ki dua kader sistemi içinde yer alan çok önemli bir unsurdur. Dua edebiliyorsanız edebildiğiniz kadar dua ediniz. Hepsinin de faydasını dünya hayatında alamayacağınızdan kadar fazlasını göreceksiniz. Zira Allah kulunda ortaya çıkartacağı pek çok özelliği dua şartına bağlamış. Takdir ettiği pek çok şeye duayı vesile kılmıştır. Bu yüzdendir ki dua müminin silahıdır arkadaşlar. Dua takdirin tüm güzelliklerinin size ulaşmasına vesile olan en değerli nimettir. Onu elden geldiğince çok ve güçlü olarak kullanan en büyük nimetlere kavuşacak olanlardır. Bu konuyu Resulullah Efendimizin şu açıklamasıyla isterseniz bağlayalım. İçinizden her kimse dua kapısı açılmış ise muhakkak ona rahmet kapıları açılmıştır ve Allah'tan kendisinden afiyet istenilmesinden daha sevimli bir şey istenmemiştir. Dua inen belaya ve inmeyen belaya karşı faydalıdır. Duaya sımsıkı sarılalım. Ne olur. Yürürken, uzanmışken, iş yaparken, abdestsizken, televizyon izlerken, yani kısacası her an, her saniye dua edelim. Sayı bildirmeye gerek yok. Sayısız okuyoruz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, Rabbim yapmış olduğunuz duaları dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul olan dualardan eylesin inşallah.